Seren Serengil adı bir dönem magazinin en yüksek sesle konuşulan başlıklarından biriydi. Şimdi daha geri planda bir yaşam sürse de attığı tek adım bile hala gündemi sarsmaya yetiyor. Bu kez estetik hamlelerle değil, doğrudan sağlıkla ilgili bir operasyonla ortaya çıktı ve yaşadıklarını filtresiz bir dille anlatarak herkesi durup düşünmeye zorladı. Görmenin ne kadar hayati olduğunu hatırlatan bu çıkış, magazin kulislerinde sert bir etki yarattı. Genç yaşlarından itibaren hem kariyeri hem özel hayatıyla sürekli mercek altında kalan Seren Serengil, uzun yıllar ekran önünde yorumcu ve sunucu olarak yer aldı. Bir süre sonra bu tempodan uzaklaşmayı seçti, ancak hayvan hakları ve toplumsal meseleler söz konusu olduğunda sessiz kalmadı. Sosyal medyada varlığını sürdürürken geçirdiği estetik işlemlerle de sık sık konuşuldu. Bu defa gündeme gelme sebebi çok daha ciddi ve sarsıcıydı. Serengil, görme sorunlarının yıllar içinde kontrolden çıktığını ve hayatını doğrudan tehdit eder hale geldiğini açıkladı. Gözlükle yaşadığı çocukluk travmalarının ilerleyen süreçte ağır bir görme tembelliğine dönüştüğünü söyledi. Lens kullanmasına rağmen baş ağrıları, kuruluk ve ciddi kazalar yaşamaya başladığını itiraf etti. Ev içinde defalarca kendini yaraladığını anlatması, meselenin boyutunu net biçimde ortaya koydu. Yaşadığı korkuya rağmen sorunu uzun süre ertelediğini dile getiren Serengil, sonunda akıllı lens ameliyatı olmaya karar verdiğini paylaştı. Operasyon sonrası yayımladığı mesajda, yıllarca aslında görmeden yaşadığını fark ettiğini vurguladı. Doktoruna teşekkür ederken kullandığı ifadeler, bu sürecin onun için sadece fiziksel değil, duygusal bir kırılma noktası olduğunu da açıkça gösterdi. Bu çıkış, magazin dünyasında alışılmış estetik haberlerinden çok daha sert bir etki yarattı. Seren Serengil'in anlattıkları, ihmal edilen sağlık sorunlarının nasıl ağır sonuçlara yol açabileceğini gözler önüne serdi. Parıltılı hayatların ardında bastırılan gerçekler olduğunu hatırlatan bu itiraf, magazinin yüzeyini delip geçen nadir açıklamalardan biri olarak kayda geçti.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.